Yenilirsem yenilirim. Ne çıkar yenilmekten? Seninle çarpışmak kişiliğimi pekiştirir benim. Ayak bileklerime kadar bu derede yemişte. Yerin yassı taşları tabanımın altında. Alnımda birleşmekte güneşin raylarından hışırtıyla geçen kartalların sesleri. Unuttuğum bir bitkinin yaprakları gibi göğsüme değerse kurşunların ne çıkar? Bilmem nişancılığı, tabanca kullanmadım. Ama karşıma alıp seni horoz düşürmek de, seni vuramamak da yüreğimi pekiştirir benim. Ölürsem güzel bir ölü olurum. Saçlarıma yuva kurar, bir anda kirpiler. Kar örtmeye kalkışır gökkuşağını. Ve onurlu, yoksul böceklerin gazetecisi ben gülümserken resmimi çeker.